Kolay gelsin.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Bu ne işçiliği?
Bu da cam sanatı abi.
Cam sanatı değil mi?
Şu an cam üflüyoruz.
Isı da bunu eritiyorsun.
Aynen öyle.
İstediğin şekli veriyorsun. Çok güzel.
Şimdi üfleyeceğim.
Eğitmen misiniz?
Elimizden geldiğince.
Evet, çok güzel. Üniversite?
Değil, alaylı.
Alayda. Aha, havayla şişiriyorsun onu şu anda. Burada bir tane sanatkar vardı. Cama yazı yazıyordu bir makineyle. O ayrı bir sistem herhalde.
Tabii. Ya işin içine işin içine gir, makine girdiği anda o iş
Bitti.
sanat olmaz abi.
Doğru diyorsun.
Bu mu olacak o?
Bu flamingo.
Ha, flamingo pardon.
Evet.
Ha. Bunu hayal gücüyle yapıyorsun değil mi?
Tabii. Bizde kalıp yok.
Tabii. Kalıp yok, doğru.
Lüle taşında da bizde de kalıp yok.
Ama mesela diyelim ki aynı ölçüleri nasıl tutturuyorsun?
Aynı ölçü olmuyor. Hepsi her zaman farklı oluyor.
Ha, farklı oluyor değil mi?
Evet.
Tabii flamingolar da farklıdır.
Aynı ölçü makine, makine işçiliğinde olur işte.
Kimi küçük, kimi büyük.
El işçiliğiyle.
Evet.
Bakın şöyle gagasını da yaptık. Şimdi sırada bacakları var. Şu an benim yapabildiğim hazırda dört yüzden fazla ürün var.
Değil mi?
Hepsini buraya getirseydim buraya sığmazdı.
Tabii, tabii bir dönelim etrafında.
Madem bu kadar ilgilisiniz ben bunu size tamamlayayım.
Tamamla abicim. Hem de konuşarak tamamla da bunu biz yayınlayalım, millet görsün ne olduğunu.
Sayfanızın adı ne?
Ben sana vereyim bir şey de.
Şimdi cam sanatı diye bilinen sanat dört dala ayrılıyor. Bu cam sanatının en bilinen hali. Diğerleri alevde cam sanatı. altı yüz derecede kullanılan camlar var. Bu bin derecede eriyor. Adı borosilikat. Siz bunu bor cam olarak biliyorsunuz.
Evet.
Evlerimizde kullandığımız kek kalıpları ve cam çaydanlıklar bu camlarla yapılıyor. Isı ve darbe dayanıklılığı çok yüksek olduğu için. E, cam plakalarla çalışılan bir cam sanatı var. Füzyon cam sanatı diye geçiyor. Bir de çok büyük fırınlarda çalışılan cam sanatı var. O da sıcak cam diye geçiyor ve grup halinde çalışılıyor. Onun maliyetleri çok yüksek olduğu için onu yapamıyoruz. Burada teknik olarak adından anlaşılacağı gibi üflemeyi kullanıyoruz. Yani nefesimizi kullanıyoruz şekillendirmek için. Hatlar çok basit olmasına rağmen en zor cam sanatlarından bir tanesi bu. Çok fazla detay yok. Çünkü burada hata payı yok.
Benim dikkatimi bir şey çekti. Genelde bunların nazar boncuğu falan yapıyorlar ama nazar boncuğu göremedim ben.
Çünkü nazar boncuğu bu işin başlangıcı ve ben nazar boncuğunu çıraklarıma yaptırıyorum. O yüzden şu an burada nazar boncuğu yok. Şu an burada sadece benim yaptığım ürünler var.
Genelde çünkü <laughs> aynen. Çırak işi diyorsun onlara.
Aynen.
Nasıl çırakların var mı? Bulabiliyor musun çırak?
Ben.
Halk Eğitim Merkezi değil mi
Asıl misin?
Değil.
eğitim?
Çırak da burada yani.
Değil mi? Özel.
Nazar boncuklarını sen yapıyorsun yani.
O nazar boncuğunu geçti.
Ben henüz nazar boncuğuna geçmedim. <laughs>
Ha daha yani tam başındasın işin.
Evet.
O birinci sınıf öğrencisi şu an.
Biri bitti, iki oldu. Cam bölümü okuyorum ben üniversitede.
Ha, iki oldu aynen doğru.
Ha. Ha yani aynı zamanda üniversite okuyorsun.
Mesela onlar bizden onlar bizden daha şanslı. Bizim diplomamız yok.
Ücretli mi? Kurslarınız ücretli değil mi?
Değil. Ü- ücretli kurs vermiyorum ben.
Değil. Ne güzel. Aa, ne güzel ya. Bizim gibi. Biz de ücretli şey iş yapmıyoruz.
Ücretsiz. Şimdi birinci adımımız bu. Bunu buraya bırakıyorum.
Evet.
Şimdi diğer adıma geçiyorum. Burada bir tane üfleme cam vardı ha şu. Şimdi bu da flamingonun ayağı olacak. Bunu bırakıyoruz. Bu çatladı.
Bunları kullandığınıza göre o zaman siz normal hurda cam falan kullanmıyorsunuz.
Yani hurda cam da kullanılıyor da kalitesi düşüyor.
Ha.
Mesela bu soda şişesinden size örümcek yapabilirim. Ki yaptım da.
Eskişehir'de yapıyorsunuz bu işi değil mi?
Aynen. Eskişehir'de benim atölyem var.
Güzel. Eskişehir güzel bir...
Şurada bir balık var. O sodadan mı yapılmış acaba? Yeşil rengi.
Yok. Burada soda şişesinden yapılmış bir ürün yok.
Ha.
Çünkü soda şişesi camın en kalitesi hali ve yapılan ürünler çok çabuk kırılıyor. Ben örümcek, flamingo, balıkçıl kuşu, işte kandil, gözyaşı şişesi, e, satranç piyonu bu tarz şeyler yaptım soda şişesinden. E, Kızılay'ın genel başkanı maden suyu şişesine postmodern yaklaşım diye paylaşmıştı beni.
Ha.
Sonra hediye olarak bana e, altılı maden suyu gönderdiler.
<laughs>
Bu yaptığımız işleme sap çekme diyoruz. Camı üflerken ve şekillendirirken bu saplardan yararlanıyoruz.
Oradan üflüyorsunuz yani.
Aynen.
Bunun içi delik mi şu anda?
Delik.
Tabii bu özel bir cam.
Ha.
Üflenmemek için kullanılıyor. Yani normal sıradan bir camı da üfleyebiliyoruz ama onun için bu sıcak camda kullanılan bir tane pipo var. İçi boş bir çelik çubuk.
Cam işçiliği mi deniyor sizin yaptığınız şey normalde ne deniyor şey olarak, meslek olarak?
Buna cam sanatı diyorlar.
Cam sanatı.
Evet.
Sonuçta bir sanat yani bu da.
Yani orada da söyleyecek çok fazla şey var. Yani birilerinin yapılan işe sanat demesi, yapılan her ürün sanat ürünü yapmıyor.
Yani.
Şimdi biz bunu yayınlarken Cam Sanatı diye mi yayınlayalım?
Tabii yani adı bu.
Sizin adınız soyadınızı yazıp verirseniz bir daha alırsam.
Benim Yasin Yüksel. Yasin Yüksel.
Yasin Yüksel.
Evet. Mesela benim bu sanatla alakalı bir...
Cam Sanat.
Cam sanatı ustası, eğitmeni, hocası ne dendi, ne demek lazım?
Evet.
Yani hani şimdi birileri ona cam sanatı dediği için ben cam sanatı diyorum ama dediğim gibi şimdi benim sanata bakış açım biraz farklı. Mesela şu an sizce benim elimde yaptığım ürün bir cam sanatı ürünü, sanat ürünü mü?
Sanat ürünü bana göre.
Bana göre değil mesela.
Şu an
Değil mi?
Bana göre bu, bu bir zanaat ürünü.
sanat ürünü değil, bittikten sonra sanat ürünü oluyor.
Değil.
Sanat ürünü.
Şimdi bir işin sanat olması için duygu ifadesi gerekiyor.
Evet.
Eğer işin içinde duygu yoksa ya da konuşulabilecek iki cümle yoksa ne kadar güzel olursa olsun yaptığın ürün sanat ürünü olmuyor. Yani şöyle anlatayım size. Bir tane kadeh yaptım ben.
Evet.
Orijinali bu kadehin orijinali seramikten. Pisagor'un adalet kadehi diye geçiyor. Ee, içerisinde bir detay var. Oraya kadar doldurduğunuzda içerisindeki bütün suyu kullanabiliyorsunuz ama orayı bir milim açtığında bütün sıvı sap kısmından aşağıya boşalıyor.
He. Ha, ben onu bir yerde gördüm sanki, evet.
İnternetten bakabilir arkadaşlar. Aynen. İnternetten bakabilirsiniz.
İçinden su, içinden boşalıyordu galiba.
Aynen öyle. Ben onu camdan yaptım.
Öyle bir şey.
Pisagor bu kadehi açgözlü insanlar için yapıyor.
Ha.
Diyor ki bu hayatta sahip olabileceklerimizin bir limiti olmalı. Eğer daha fazlası için kendimizi zorlarsak elimizdeki her şeyi kaybederiz. Yani buradaki limit aslında şey değil. Ee, daha fazlasına sahip olmak değil de kendi adımıza bir limit belirlemek ve daha fazlasına sahip olduğumuzda bunu paylaşabilmek. Yani paylaşamadığımız daha fazla şeye sahip oluyorsak bu bizi bir yerden sonra bozuyor. Ee, üç kişinin yaşadığı bir dünya toplumu düşünüyoruz. Üç kişi yaşıyor. Üç ekmek var. Ekmek bir lira ve herkesin iki lirası var. Eğer bir kişi bir ekmekle yetinmeyip bir ekmek daha satın almak isterse birilerini bir yerlerde aç bırakıyor.
Aynen öyle.
Hakkı ama dediğim gibi bir yerlerde aç bırakıyor. Bugün bizim refah seviyemizi bir birim yukarıya çıkarabilmek için birilerini bir yerlerde aç bıraktığımız gibi. Kullandığımız cep telefonları, kullandığımız lüks marka arabalar, oturduğumuz kaloriferli daireler, bunların hepsi bunun için bir örnek. Biz de yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Elimizden bir şey gelmiyor. Çünkü düzen bunu bize bir şekilde dayatıyor. Şimdi örnek verdiğim kadeh bir sanat ürünü ve üzerine saatlerce konuşabiliyorum.
Aynen.
Ama bir flamingoya bakarak saatlerce konuşamazsın. Yani bana göre sanat ve zanaat ayrımı tamamen bu.
Zaten yaptığın her işin bir anlamı olması lazım. Mesela okunabilmeli. Baktığı zaman insan bir şey oradan anlamalı.
Yani her şeye de anlam katamazsın ama bunu, bunu hayatının çoğu yerine uygulayabilirsin.
Heh.
Şimdi camı orta kısımda sıvılaştırdık.
Mesela bir
Sadece çevirme hızımı arttırarak e, camı dışarıya doğru taşıyorum. Bu merkez kaç kuvvetiyle alakalı bir şey. Sonra camın alevin dışına çıkartıp çevirmeye devam ediyorum. Sertleştikten sonra bu bizim flamingomuzun ayağı oluyor.
Hı.
Sonra şöyle bir aparat var kullandığım. Bununla camı tutuyorum. Fazla kısmı kopartıyorum. Önceden yaptığımız flamingoyu buraya kaynatıyorum.
Ha, o ayak yerde durmasını sağlamak için değil mi?
Aynen abi.
Dengesini sağ.
Yani flamingonun asıl ayağı o değil yani.
Değil.
O üzerinde oturttuğu bir destek.
Şimdi flamingoya hem buradan hem buradan bakacağım. Yanlış ayağını kaynattım. Hemen çekelim. Şöyle bitti.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık. Bilgi sahibi de olmuş olduk.
Ne mutlu bize.
Ha, evet.